B B N Türk Haber Merkezi'nin hazırladığı spor bülteni ile karşınızdayız. Süper Lig'in otuz beşinci haftasında oynanacak maçları yönetecek hakemler belli oldu. Medipol Başakşehir Fenerbahçe maçında Cüneyt, Cüneyt Çakır, Göztepe Galatasaray mücadelesinde ise Fırat Aydınus düdük çalacak. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre müsabakaları yönetecek hakemler şöyle: Konyaspor, Kayserispor, Ali Şansalan, Gençler Birliği Sivasspor, Ümit Öztürk, Antalyaspor Rizespor, Suat Arslanboğa, Beşiktaş Ankaragücü, Halis Özkahya, Yukatel Denizlispor, Büyükşehir Erzurumspor, Halil Umut Meler, Trabzonspor Hatayspor, Zorbay Küçük, Yeni Malatyaspor Alanyaspor, Atilla Karaoğlan, Göztepe Galatasaray, Fırat Aydınus, Gaziantep Futbol Kulübü Kasımpaşa, Arda Kardeşler, Medipol Başakşehir Fenerbahçe, Cüneyt Çakır. Beşiktaş Süper Lig'in otuz beşinci haftasında bugün Ankaragücü ile karşı karşıya gelecek. Vodafone Park'ta oynanacak mücadele saat on dokuzda başlayacak. Maçın hakemliğini Halis Özkahya üstlenecek.
Süper Lig'de otuz beşinci hafta mesaisi başlayacak. Beşiktaş'ın rakibi ise Ankaragücü. Süper Lig'in otuz beşinci haftasında Beşiktaş'la Ankaragücü karşı karşıya gelecek. Mücadele Cuma akşamı saat on dokuzda başlayacak. Vodafone Park'taki karşılaşmanın hakemi ise Halis Özkahya. İki takım daha önce yüz üç kez karşılaştı. Siyah beyazlılar yetmiş galibiyet aldı. Ankara temsilcisi Beşiktaş'ı sekiz defa mağlup etti. yirmi beş karşılaşmada da eşitlik bozulmadı. Siyah beyazlıların attığı yüz doksan bir gole Sarı lacivertliler altmış sekiz golle karşılık verdi. Ligin ilk yarısında oynanan maçı Beşiktaş bir sıfır kazanmıştı.
Siyah beyazlılar maç öncesi ilk çalışmayı gerçekleştiriyor. Teknik direktör Sergen Yalçın yönetimi.
yetmiş puanı bulunan lider, ikinci Fenerbahçe'nin dört, üçüncü Galatasaray'ın sekiz puan önünde. Ligde on galibiyet, altı beraberlik ve on altı yenilgiyle otuz altı puan toplayan Ankaragücü ise on üçüncü sırada yer alıyor.
Sonrasında hafta içinde de bir futbol mesaisi var siyah beyazların.
Sezonu kapatan Cenk Tosun'un yanı sıra sakatlığı süren Hasic maçta forma giyemeyecek. Abubakar'ın durumu ise belirsizliğini koruyor.
T F F Uyuşmazlık Çözüm Kurulu Beşiktaş'ın eski teknik direktörü Abdullah Avcı'ya on yedi milyon üç yüz kırk bin lira fesih tazminatı ile beraber beş yüz yirmi bin iki yüz lira yargılama giderini ödemesi yönünde karar verdi. Siyah Beyazlı Kulüp'ten konuyla ilgili yapılan açıklamada şirketimize bugün tebliğ edilen Uyuşmazlık Çözüm Kurulu kararına göre futbol A takımımız eski teknik direktörü Abdullah Mücip Avcı tarafından açılan feshin haksızlığının tespiti ve mahrum kaldığı fesih tazminatıyla yargılama giderinin şirketimizden tahsili konusunda Uyuşmazlık Çözüm Kurulu tarafından yapılan fesih haksızlığının tespitine dava kabulüyle on yedi milyon üç yüz kırk bin lira fesih tazminatının fesih tarihi olan yirmi dokuz sıfır bir iki bin yirmi tarihinden itibaren fiili ödeme tarihine kadar işleyecek yazal fa- yasal faiziyle birlikte davalıdan alınarak davacıya verilmesine ve beş yüz yirmi bin iki yüz lira yargılama giderinin davalıdan alınarak davacıya verilmesine ve beş yüz yirmi bin iki yüz lira yargılama giderinin davalıdan alınıp davacıya verilmesine tahkim kuruluna müra- müracaat yolu açık olmak üzere karar verilmiştir. Anılan karara ilişkin olarak şirketimizce tahkim kurulu müracaatı dahil olmak üzere tüm yasal haklarımızı kullanacağımızı kamuoyunun bilgilerine sunarız ifadesi kullanıldı.
Özellikle seksenden penaltıdan sonra yirmi dakika hani.
Evet, şimdi hem tazminat konusunu hem de Beşiktaş'ın bu akşam Ankaragücü'yle karşılaşacağı maçı spor yorumcusu Adil Yıldız'la konuşacağız. Adil Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tarkan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Hemen başlayalım. İlk önce Beşiktaş Ankaragücü karşılaşmasıyla sizce nasıl bir atmosfer bizi bekliyor? Beşiktaş'ın yorgunluk durumu nasıl? Ankaragücü nasıl bir performans sergileyecek? Sizden dinleyelim.
Ee, bir kere e, Beşiktaş geçen hafta Erzurum'dan üç puanla geri döndü. Ee, Ankaragücü ise Galatasaray galibiyetinden sonra çıkışa başlayan ve kurtulma mücadelesinde bir üst sıralara çıkmış olan bir takım. Ee, Ankaragücü de formda, Beşiktaş da formda. Biri e, aşağıda düşme noktasından kurtulmak için mücadele verirken Beşiktaş'ta şampiyonluk yolunda çok önemli bir engel alacak. Ee, Beşiktaş'ın önünde e, dört maçı var. Bu dört maçtan e, on iki puan çıkardığı zaman şampiyonluk noktasında oldukça bir avantaj. Sergen Galatasaray Beşiktaş maçına bu işi bırakmak istemiyor. Çünkü önünde Ankaragücü bu akşam oynayacağı Sivas, Kayseri ve Rize maçları söz konusu.
Fakat Beşiktaş'ın geçen hafta e, Allah sağlık versin Cenk Tosun'un Erzurum'daki sakatlanması, Aboubakar'ın e, ve Hasic'in kadroda olmamasından dolayı herhalde bu akşam Larin ile e, forvette oynayacak. Ankara Gücü'nde de e, sarı kart cezalıları ve e, sakat futbolcular var. E, Ankara Gücü de disiplinli oynayan, e, maçı doksan dakika kovalayan bir e, Ankara e, başkent ekibi. Hikmet Karaman'dan sonra oldukça geniş e, çıkışa çıktılar. Beşiktaş'ın e, bu akşam e, bu eksikliğine rağmen Josep de Souza'nın tekrar e, orta sahaya Aboubakar'ın yanına gelmesi biraz daha dinamik ve biraz daha e, orta sahayı toparlayıcı şeklinde olacağını düşünüyorum. Gökhan Töre e, forma girdi. Geçen hafta e, Erzurum'da iyi bir gol attı. Son on beş yirmi dakikada Gökhan'ı kullanacağını düşünüyorum. E, bugün Beşiktaş ve Ankara Gücü maçı keyifli olacağını, her iki takım da fizik kondisyona dayalı, e, çok koşan, mücadele eden iki takımın oyununa sahne olacağını düşünüyorum Tarkan Bey.
Şimdi aslında bakıldığı zaman hep bu mücadeleler dediğiniz gibi heyecan dolu olur. Çünkü bir tarafta zirveye oynayan, şampiyonluk için mücadele eden, bir tarafta da kümede kalma mücadelesi veren bir takım var. İki takımın mücadelesinde elbette heyecan had safhada olacak. Sizce Ankaragücü'nün bu zirvede, daha doğrusu kümede kalma mücadelesi nasıl etkili olacak? Beşiktaş karşısında nasıl bir oyun sergileyecek?
Valla Beş, e, Ankara Gücü e, Hikmet Karaman'la birlikte biraz önce ifade ettiğim gibi aslında Ankara Gücü'nün e, oyun e, kadrosu, yani futbolcu kadrosu kaliteliydi. Bir motivasyon yakaladılar Galatasaray e, maçından sonra ve e, aşağıdan kurtuldular. Ankara Gücü'nde iyi futbolcular söz konusu. E, bu akşam dengeli bir, çünkü her zaman şunu ifade ediyorum bütün yorumlarımda, artık deplasman falan kalmadı. Deplasman neydi? Seyirci baskısıyla e, rakip sahada oynadığın zaman psikolojik olarak onun etkisinde kalıyorsun. Ancak şimdi her yer deplasman. <laughs> Yani e, kimsenin olmadığı, iyi olan. Ankara Gücü de diri bir takım, e, disiplinli bir takım. E, Sergen Hoca'nın Beşiktaş'ı da bu şekilde kıran kırana bir maç olacağını düşünüyorum.
Peki Beşiktaş bu hafta eğer ki puan kaybederse kırılma noktası olur mu?
Şöyle, e, Beş, e, Fenerbahçe Başakşehir'le oynuyor ve e, önümüzdeki haftada e, Fenerbahçe bay geçecek. E, Galatasaray'ın bay geçtiği e, hafta Beşiktaş kazanmıştı ve bunu da avantaja çevirdi. E, Beşiktaş'ın e, puan kaybetmesi durumunda e, bir kere e, psikolojik olarak e, Fenerbahçe e, futbol takımı ve Galatasaray da eşyahlanacaktır. Ancak şurada kalmış son beş maç beş maç bildiğim kadarıyla son beş maç e, bunu kaybedeceğini çok düşünmüyorum. Sadece e, Aboubakar'ın ve Cenk'in olmaması bir avant, dezavantaj gibi görünse de e, bunu avantaja çevireceğini e, düşünüyorum Beşiktaş takımının.
Evet, bakalım ne olacak bu akşam, maç nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz. Hemen tazminat konusuna geri dönelim istiyorum. Çünkü e, yüklü bir tazminat olduğu görüldü. Abdullah Avcı'nın aldığı tazminat Beşiktaş'ı nasıl etki edecek?
Şimdi e, bir kere Türkiye Futbol Federasyonu Uyuşmazlık Çözüm Kurulu e, na e, olay gitti. Biliyorsunuz Abdullah Avcı Fikret Orman döneminde e, sözleşme yapmıştı. Ve bunun üzerine de e, geçen e, yıl e, Abdullah Hoca'yı göndermek istediler. E, ve bunun üzerine de Abdullah Hoca e, bu konuyu Türkiye Futbol Federasyonu Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'na gönderdi. Ve o zamana kadar, yani Ocak ayına kadar olan tazminatı alabilmek için de bu kuruldan e, oraya dilekçesini vermişti. E, bugün öğrendiğimize göre on yedi milyon üç yüz kırk bin lira fesih tazminatı ödemesine karar verilmiş. Şimdi şöyle bir şey diyelim, bakın e, bu Abdullah Avcı bunu sonuna kadar, daha doğrusu her teknik direktör sonuna kadar bunu hak ediyor. Sonuçta ortada bir e, yapılan bir sözleşme var, bir akit var. E, burası hukuk devleti ise ki öyle, e, hakkını sonuna kadar alacaktır. Bundan önce e, tazminat cenneti Türkiye diye manşetlere çıkmadı mı? Yani baktığımız zaman e, bundan önce Del Bosque sekiz buçuk milyon avro tazminat almadı mı Beşiktaş'tan? Fenerbahçe'den Daum, Aragones almadı mı? Galatasaray'dan Prandelli, Siki ve Rijkaard almadı mı? En yakın örneği Fatih Terim milli takımdan aldı. Yani e, bana göre bir sözleşme yapıyor.
Sanırım Abdullah Avcı da almıştı milli takımdan.
Efendim?
Sanırım Abdullah Avcı da almıştı milli takımdan tazminat.
E, tabii ki yani bu e, bu konu son derece profesyonel artık. Yani sen bizim evladımızsın, gel sırtını sıvazlayalım dönemleri geçti. Artık e, canlı yayınlar para, sponsorluklar para, tamamıyla futbol sadece futbol değildir. E, tamamıyla e, şu andaki yeni düzende futbol reel olarak para kazanılan e, ve bu anlamda geniş kitlelere hitap eden e, bir spor e, alanıdır. Bence e, Abdullah Avcı'ya e, yapmış olduğu e, son derece normaldir. Çünkü holdingler kendi aralarında e, anlaşmalar yapıyor, uluslararası anlaşmalar var, akitler var. Bu da bunlardan biridir. E, bu anlamda Beşiktaş itiraz edecektir tabii. Yani pandemi dolayından dolayı e, rakamda e, Az bir para değil. E, Fikret Orman döneminde yapılmış olan bir rakiptir. O zaman Ahmet Nur Çebi de e, başkan vekiliydi. Bu sözleşmenin ve Abdullah Avcı'nın kulübe gelmesinden dolayı e, oldukça da e, beraber hareket etmişlerdi. Bence e, yabancı, hani burada yabancı ve Türk yerli e, ayrımı yapmıyorum. Ancak e, biraz önce saydığım isimler tazminatları sonuna kadar alarak ülkelerine gittiler. Abdullah Avcı hiç olmazsa burada yapmış olduğu yatırım da Türkiye'de kalır diye düşünüyorum.
Evet, son olarak son e, alınan kararlarla birlikte hakemler de açıklandı biliyorsunuz. Metropol Başakşehir ve Fenerbahçe maçının hakemi belli oldu. Cüneyt Çakır oldu. Hemen ondan da bahsedelim ve sonrasında size veda edelim. Nasıl buluyorsunuz?
Vallahi Cüneyt Çakır e, Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde maç yöneten, şu anda top e, listenin ilk başında olan hakemlerimizden biri. E, bence artık e, siparişe göre pantolon dikilmiyor. E, ölçüsü alınıyor, pantolonu ona göre dikiyorlar. Bence e, hakem kurulu bu konuda çok iyi yapıyor. E, Cüneyt Çakır tecrübeli, iyi bir hakem. E, İnşallah e, Allah hakem şansı versin.
Peki.
Tarkan Bey.
Adil Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum, iyi Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Çok sağ olun sizlere de. Evet, devam edelim. Galatasaray Süper Lig'in otuz beşinci haftasında Göztepe ile deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarını yaptığı antrenmanla devam etti. Henry Onyekuru antrenmanda takımla birlikte çalışmalara katıldı. Florya Metin Oktay tesislerinde teknik direktör Fatih Terim yönetiminde yapılan antrenman ısınma hareketleriyle başladı. Daha sonra gruplar halinde dar alanda pas çalışması gerçekleştirildi. Antrenman ana bölümünde taktik çalışması yapıldı. Antrenman yenilenme, koşusu ve soğuma hareketlerinin ardından sona erdi. Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu tarafından Galatasaraylı futbolcusu futbolcu Ryan Donk'a iki maç men cezası verildi. T F F'den yapılan açıklamada Süper Lig'de Fatih Karagümrük'te oynanan maçta kırmızı kart gören Ryan Donk'a rakip takım oyuncusuna ciddi faulü nedeniyle iki maç men cezası verildiği aktarıldı. Sivassporlu futbolcu Hakan Arslan'a iki maç men cezası uygulayan P F D K'nın Kırmızı Beyazlılar'da idareci Erdal Sarılar otuz gün hak mahrumiyeti ve otuz beş bin lira, görevli Erkan Biçer'e de on beş gün hak mahrumiyeti cezası verildiği aktarıldı. Büyükşehir Belediye Erzurumspor'a yetmiş iki bin, Rizespor'a, Kayserispor'a ve Hatayspor'a da yirmi dört biner lira para cezası uygulandığı kaydedildi.
Fenerbahçe Beko erkek basketbol takımında koronavirüs testi pozitif çıkan kişi sayısı beşe yükseldi. Sarı lacivertli kulüpten konuyla ilgili yapılan açıklamada takımda dün gerçekleştirilen tesislerde iki, bugün de bir kişinin testinin pozitif sonuçlandığı belirtildi. Açıklamada geride bıraktığımız iki günün test sonuçlarına göre takımımızda pozitif vaka sayısı beşe yükselmiştir. Test sonucu pozitif olan kişilerin izolasyon ve tedavi süreçleri başlatılmıştır ifadesi kullanıldı. UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek final rövanş maçlarının ardından Manchester United, Roma, Arsenal ve Villarreal yarı finale yükseldi. Yarı final eşleşmeleri, eşleşmeleri de belli oldu. Manchester United'la Roma, Villarreal'le de Arsenal eşleşti. Yarı final müsabakalarında ilk maçlar yirmi dokuz Nisan'da oynanacak. altı Mayıs'taki rövanş maçlarının ardından finale çıkan takımlar belli olacak. Final müsabakası yirmi altı Mayıs'ta Polonya'nın Gdansk şehrinde oynanacak. Bu haberimizle birlikte bültenimizin sonuna geldik. Saatleriniz on altıyı gösterdiğinde Ayşenur İdris sizlerle olacak.